Gözlerden uzak ve dolu dizgin yaşadıkları evliliklerini Lalin ve Leyla adında kızlarıyla taçlandıran çift kızları hakkında açıklamada bulundu. Etiler'de kuaförden çıkarken görüntülenen Kenan İmirzalıoğlu hayvanlara yönelik şiddet görüntülerine isyan etti. Meslektaşı olan Sinem Kobal ile 6 yıllık mutlu bir evlilik sürdürmekte olan çiftin Leyla ve Lalin adında ikiz çocuğu bulunmakta. Kenan İmirzalıoğlu Etiler'deki bir kuaförden çıkarken kadrajlara yansıyan Kenan İmirzalıoğlu kendisine yönlendirilen soruları yanıtladı. Köyde büyüdüğünü belirten ünlü sunucu o günleri özlüyor musunuz sorusuna yine gidiyorum köye. Özlem duysam da gidiyorum, o artık nostalji. Çocukluktan kaldı artık. Çocukluğu özlüyor musun gibi bir durum olur yanıtını verdi. Kenan İmirzalıoğlu çocuklarınızın sizin büyüdüğünüz gibi büyümesini istemez misiniz sorusuna isterim tabii, istemez miyim? Ben mümkün olduğu kadarıyla da öyle yapmaya çalışıyorum. O yüzden de küçük bir yere domatesi, biberi ekip Lalin ve Leyla oradan koparsın diye uğraşıyorum. Benim çocuklukta yaşadığım şeyleri birebir ona yaşatmaya çalışıyorum. Köye sık götürmeye çalışıyorum ki orada bütün hayvanları görsün. Kendi doğasını da görsün. Kapalı bir yerde değil de mümkün olduğu kadar onlara yaşatmaya çalışıyorum yanıtını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.